Danke. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, selamların en güzeliyle başlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün e, sağlıklı yaşam e, konusunu konuşmaya geldik buraya hep birlikte. E, sağlıklı yaşamanın yollarını, sağlıklı düşünmenin yolları nelerdir, bunları hep birlikte inşallah e, konuşalım. E, başlamadan önce ben e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hadisiyle başlamak istiyorum. Ameller niyetlere göredir buyurduğuna göre biz de burada önce kendimizce bir niyet alalım istiyorum. Bu zihin için de çok önemli bir adımdır. E, amel, e, niyetimizi aldıktan sonra en azından beynimizde ona odaklı bir e, beklentiye girecektir. Burada benim e, niyetim sizlere güzel bir hayırlı, afiyetle, kolaylıkla bir seminer vermek. Hepinizin faydasına inşallah. Siz de kendinizce bir seminer alın, e, bir niyet alın inşallah. Ondan sonra devam edelim. Şimdi aranızda ben zaten sağlıklı yaşıyorum diyenler var mı? <laughs> El kaldırabilir mi?
Yaşamaya çalışıyoruz.
Yani yüzde yüz hani böyle katkı maddeleri falan şeyler yiyorsa onları saymazsan yaşamaya çalışıyoruz.
<laughs> Evet.
Dikkat ediyorum yani.
Yani.
Elimden geldiği kadar.
Tamam.
Duyduğumuzu yapıyoruz açıkçası.
Evet.
Evet.
Duyduğumuzu yapmıyoruz yani.
Yok, yapmam ben.
Yapmaya çalışıyoruz.
Kendimize, kendimize
Sağlıklı kendinizce yaşıyorsunuz.
sağlıklı gelenleri yapıyoruz yani.
Evet, tamam. Çok güzel.
Ama şu ilaçtan ben kullanıyorum.
<laughs> Evet, ona geleceğim. Ee, şimdi başta zaten e, ne alaka diyebilirsiniz ama ilerleyen zamanda neden bu soruyu yönelttiğimi e, anlayacaksınızdır. Aranızda genellikle bayanlar biz parfüm sıkmayı sevdiğimiz için parfüm kullanmayanları e, görmek istiyorum daha doğrusu. Esanslardan bahsetmiyorum burada. E, sadece e, alınmış parfümleri kullanmayan var mı?
Ben kullanmıyorum. Sevmiyorum da parfüm falan.
Ben de
Evet, tamam.
Sıkmıyorum.
Efendim? Yok, onlar değil. Esanslar değil. Tamam, evet. Süper, harika. E, tiroid ilaçları kullananlar var mı?
Ne?
Tiroid.
Kullandım bir ara şimdi iyi.
Schilddrüsenmedikament.
Kullandım. Hızlı çalışıyordu.
Evet.
Yavaş çalıştırmak için diye.
Hı hı.
Şimdi normal bıraktım.
Tamam, çok şükür. Siz, siz.
Biz kullanmıyoruz, ben kullanmıyorum.
Tamam. Bir de sen. Tamam, okey. Oldu. Şimdi e, sağlıklı düşünmenin e, düşünmeden önce e, kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Beyin, zihin, hep bu kelimeleri zaten duyuyoruz ama e, beynin aslında Allah'ın bize verdiği en güzel bir hediye olduğunun farkına varmamızı istiyorum.
Ne bileyim ben. Işık gözümüze geliyor şimdi.
İyi iyi, tamam, böyle güzel oldu.
Ya güzel güzel. Ha, güzel.
Oluyor ya, yansıma yapıyor.
Tamam. Ee, beyin Allah'ın verdiği bize bir e, nimettir, bir hediyedir aslında. Zihinde insanların kendine verebileceği en güzel hediyedir. Beyin bir organdır ve bunu bir e, cep telefonu ile kıyaslamak istiyorum. Cep telefonu aldığımızda modelini ve e, markasını seçemiyoruz. Tıpkı beynimizin yapısını seçemediğimiz gibi. Ama e, içerisindeki uygulamaları App Store'dan indirim yaptığımız her bir uygulamayı kendimiz seçiyoruz. Mesela burada örnek vermek gerekirse e, Ezan Vakti uygulamasını indirdiğimizde oradaki seçeneklere girdiğimizde e, ayarlamaları, uyarıcıları e, açıp açmaya bizim elimizde açıp açmamak. Tıpkı zihnimizin de verdiği sinyalleri kontrol altına alıp almamakla ilgili gibi. Yani burada bazen insanlar kaderimde bu varmış ben ama bunu yaşadım demeye çok getiriyoruz maalesef. Ama aslında zihnimizi tanıdığımızda, zihnimizin bize oynayıp e, verdiği oyunları daha iyi bildiğimizde, vesveselerden nasıl kurtulabiliriz bunları daha iyi öğrendiğimizde, e, zihnimizin susturmayı öğrendiğimizde, biraz daha bunu kontrol edebildiğimizde daha sağlıklı bir yaşamı elde edebileceğimizi bugün biraz daha vurgulamak istiyorum. E, Zihin bir yazılım sistemi gibidir. Yani dediğim gibi yaptığımız, indirdiğimiz uygular, bizi, uygulamalar bizim elimizde sonuçta. Ee, Genau, başka ne yazmıştık? Beynin gelişmesi için balık yiyebiliriz. Omega üç kapsülleri alabiliriz. Bunları gelişmesi için beynimizin fayda sağlayabiliriz. Ama zihnimizin e, gelişmesi için, zihnimizin e, olumlu halde kalabilmesi için düşüncelerimizi ve duygularımızı kontrol etmekten geçer burası. Genau. Hoş geldiniz. Um, sağlık denildiğinde e, altı çeşit gıda vardır sağlıkla ilgili. E, bu altı gıda bize aslında hastalık yapar ya da yapmazla ilgili olduğu için bu konuyu ele almak istiyorum. E, sağlıklı yaşamamız için bu altı gıdaya daha dikkat edersek daha doğru yollara girebileceğimizi düşünüyorum. Burada ilk gıda ne, nedir? E, görsel, görsel gıdalar. Yani aslında baktığımız her şey gözden e, aldığımız her şeydir. Yani burada bir şeye baktığımızda, kırmızı renge baktığımızda o bize e, bir katkı, bir vücudumuzda refleks sağlar. Yani bunu bilinçsiz bir şekilde yaptığımızda yüzde yedi etki yapar. Bilinçli bir şekilde yaptığımızda yüzde seksen iki refleks sağlar.
Ve çoğu zaten fast food ürünleri, öyle iştah açıcı olan markalar kırmızı rengi taşır. Kırmızı, turuncu ve sarı rengi taşır. Zaten iştah açıcı olmasıyla birlikte tüketimi de arttırdığı için genellikle yatak odaları da kırmızıdır. Burada dikkat edersek oradaki aslında tuzağa düşüp düşmemek bizim elimizde. Yani o yola girmek istediğimizde, kırmızıya yoğunlaştığımızda iştahımız açılır ya da açılmaz bizim elimizde. Bu bir hastalık çeşididir. Çok aşırıya giderse hastalığa sebep olabilir ama kontrol edip orada dikkat edersek de sağlıklı kalabiliriz. İkinci gıda da işitsel gıdalardır. Bu kulaktan giren her şeydir. Müzik, ritim, makam. Bu yüzdendir ki Kur'an'ın mahreçleri ve ritmi makamıyla okumak en sağlıklı, en şifalı şekildir. Burada maalesef Kur'an'ı kötüye kullanmak isteyenler şiddetli bir şekilde de okuyabiliyorlar. Bu duygularla alakalı da e, geleceğiz zaten birazdan e, duygulardaki gıdalara. Ama onunla birlikte kötüye yoran insanlar da kötüye yorabiliyor. O yüzdendir ki önemli olan aslında güzel makamlı ve e, doğru okumaktır. Zaten hepimiz biliyoruz ki siren sesi duyduğumuzda vücutta da değişiklikler yaşıyoruz. Yani hani bu gıdalardan dolayı neden sağlıklı yaşamamızın önemi bu kadar açık olmayan diyen var mı? Hani anlamıyorum, ne anlatıyorsun diyen var mı şimdiye kadar? Tamam, okey. Üçüncü gıda kokusal gıdalar. En çok hızlı yayılan gıdalardan birisidir. Ee, çoğu aromaterapilerde, e, e, travmaterapilerde aromaterapiyle şifalanmaya yol açıyordur. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten bana kadın güzel koku e, sevdirildi buyurmaktadır. O yüzden güzel koku kullanmak önemlidir. Ama parfümlerde, şu an yanlış yerde duruyorum sanırsam. Hmm, parfümlerde ftalat diye bir ürün var. Bu ftalat ürünü e, yumuşatıcıdır ve bu yumuşatıcı da e, vücudumuzdaki dengeyi dengesizleştiriyor. Yani buradaki denge bazı insanlara kalplerine ilham gelir, bazı insanların akıllarına ilham gelir. Ve bu ikisi arasında denge yaşamamız için tiroidden geçer bu denge. Yani tiroid bezi, tiroidimiz bir e, şey köprüdür aslında. Yani birisi burada, birisi burada ve buradan geçen denge tiroidden bağlantılıdır. Tiroid ilacı kullandığımızda bu denge sağlanmayabiliyor, dengesizleşebiliyor. Bu yüzdendir ki kalbe ilham gelir, gelen kişilerde misal e, sevgi geldi şu an bana duygu olarak ve bu sevgiyi aslında ben yansıtmak istiyorum. Bunun için aklımı kullanmam lazım. Yani en basit olarak, örnek olarak.
Ama bu e, ikisi arasındaki denge olmayınca tiroid bozukluğu yaşadığı, yaşayan kişilerde bu sevgiye akla, e, bu sevgi sadece kalpte kaldığında bir dengesizlik oluşur. Akla geldiğinde, kalbe inemediğinde tiroid bezinden e, sağlık, e, dengeden olmadığından dolayı bu insanlarda biraz zalimleşebilir. Yani akla gelen bilgileri kalple uygulamama, uygulayamadığımız sürece burada bir zalimleşme olabilir. <clears throat> Devam ediyorum. Ee, dördüncü gıda da tensel gıdadır. Burada fazla üstüne durmamın gerektiğini zannetmiyorum. Zaten çoğumuz biliyoruz aslında erkeklere haram kılınanları, bunların hormon e, dengeleyici olduğunu, kadın hormonları aktive ettiğini, e, altın olsun, safran, sarı, safran olsun sarı renkte. Um, genau. Ja, egal. Egal. Bu e, kullandığımız kıyafetlerde, tensel gıdalarda gözeneklerden içeri girdiği için o bütün e, maddeler kan dolaşımımıza sağladığı, karıştığı için hasta yapabiliyor bizi. Yani buradan dolayıdır ki aslında giydiğimiz kıyafetlere de dikkat etmemiz lazım. Gerçekten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önerdiği kıyafetleri giymeye daha özen göstermemiz lazım. Genau. Ben buradan bakıp devam edebilirim. Beşincisi duygusal gıdalardır. En güçlü gıda burasıdır. Hızlı hasta eden ya da şifa veren gıdadır burası. Misal ben burada şu an duruyorum ve sizlere bakıp konuşmamı yapıyorum. Ama şey, özür dileyerek bu hareketi yapmak istiyorum. Yani böyle dursam ve semineri böyle devam ettirsem siz de biliyorsunuz ki bu çok güzel bir tedavi yöntemi olmaz. Yani ne kadar bilgi alabilirsiniz söylediklerimde bakmasam, görmesem, gülümsemesem, tebessüm etmesem. Bu da e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine tekrardan bir örnek olarak göstermek gerekirse biriyle konuştuğunda bütün vücuduyla onu, ona doğru dönüp benim için önemlisin, değerlisin ifadelerini verdiğini buradan da anlayabiliriz. Yani aslında sağlık nedir dediğimizde sağlıklı iletişim içinde sağlıklı bedene sahip olmamız lazım. Yani o kişiye önem verdiğimizde sadece evet tamam ben seni dinliyorum değil de gerçekten göz hitabıyla evet buyur dinliyorum ifadelerini kullanıp o kişiye önemse, önemsediğimizi de vermek burada önemli noktalardan biridir. Um, genau. Gelelim altıncı gıdaya. Duygusalı da işittik. Um, geldi zaten e, besinlere. E, ağızdan alınan bütün gıdalara. Burada e, Çok madde vardır ama ben burada kısaca şeye vurgulamak istiyorum. Aldığımız bütün gıdaların en e, güçlü şekilde vücudumuza karışıp kalıcı olan maddelerdir besinler. E, burada doğru besini, seç, besini seçmek üzerine e, değil de daha çok doğru e, yeme şekline hitap etmek istiyorum. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin besmeyle başla, besmele ile başlaması, oturuş şekline dikkat etmesi ve e, ön hazırlık yapması. Nedir bu ön hazırlık? Tuz ile başlaması. Çok önemli bir e, maddeden biridir. Çünkü tuz ile başladığımızda yemeğe bütün organlık, organlar bir hazırlık yapabiliyor. Yani safra kesesi hazırlıyor kendini, mide hazırlıyor kendini, bağırsaklar hazırlıyor, bir işlem geliyor. Çalışmamız lazım sinyalini verdiği için bunlar önemli maddelerdir. Bazen de unuttuğumuz maalesef. Ähm, genau, burayı atlamıştık.